Biridir.
Bursa'da güvenlik görevlisi olarak çalışan bir kişi dizinden geçirdiği başarılı artroskopi tedavisiyle üç ayda yürüyemez denilirken kırk beş günde normal yaşantısına döndü.
Önce ön çapraz bağ ameliyatı yaptım.
Üç ayda yürüyemez dediler ancak o kırk beş günde normal yaşantısına sağlıklı bir şekilde döndü. Uğur Başparmak otuz sekiz yaşında. Genç adam Bursa'da güvenlik görevlisi olarak çalışıyor. Dizinde boşalma hissi ve yürüyememe şikayetiyle Bursa'da özel bir hastaneye başvurdu. Başparmak geçirdiği başarılı operasyonla normal yaşantısına dönerek ağrıları son buldu.
Dizinde boşalma hissiyle gelmişti bize. Menisküsleri sağlamdı. E, menisküslerine yönelik herhangi bir şey de yapmadık, bulunmadık. Fakat ön çapraz bağını e, içerideki lifi kapalı yöntemle alıp artroskopi adını verdiğimiz kapalı yöntemle tekrar yeni bir ön çapraz bağ yaptık. Şu an kendisi kırk beşinci günde ve kendisinin de uyumuyla, gayretiyle şu an dizini sonuna kadar bükebiliyor ve dizindeki boşalma hissi kaybolmuş durumda. Her türlü işini gücünü görebiliyor.
Başparmak şimdi hayatına sağlıklı bir şekilde yeniden devam etmenin mutluluğunu yaşıyor.
Ayağımda boşluk vardı, dönme yapıyordu. Artı e, tam olarak e, bükemiyordum dizimi. Ağrılarım sebebiyle geldim. Yaklaşık olarak e, ameliyattan sonra kırk beş gün sonra, evet kırk beş gün sonra tam anlamıyla dizimi büküyorum ve temel ihtiyaçlarımı çok rahatlıkla görüyorum.
Birazdan İrem Özyılmaz.